Tamam da Aslı'cığım, bebeğin yatağı nasıl eskimiş olur? Çocuk daha doğmadı ki. Ay, anlatamıyorum değil mi sana Ekremciğim, anlatamıyorum. Eskimiş diyorum yahu, eskimiş. Biz o yatağı aldığımızda su daha üç aylıktı, şimdi oldu yedi aylık canım. Ay sanki ben üstüne tepilip tepilip de eski diyorum. <laughs> anladım ben, anladım. Sen Aslı'sının geleceğini düşünmüyorsun değil mi? Onu sevmiyorsun, istemiyorsun. <laughs> Lan ne alakası var Aslı'cığım durup dururken şimdi? Ayrıca madem ki bu yatak bebek olmadan da eski o zaman doğuma yakın yeni bir tane alalım. Doğum yaklaşınca mı? Ya erken doğum yaparsa bir çakla gelmiyor mu? <laughs> Allah saklasın Aslı <laughs> Anladım. Sen artık beni sevmiyorsun. Aa, ne alakası var? Tamam, tamam. Ben de anladım. Alırız yatağı. Aa, alır mıyız? Alırız değil mi? Ay canım kocacığım. Düşünceli kocacığım benim. ee, <laughs> Yani o yatak işini hallettiğimize göre sıra geldi bakıcı konusuna. Ne bakıcı konusu? Pardon müstesna. Ne bakıcı konusu? Şu bakıcı konusu. Hani Aslısı için bakıcı tut. Ay ben sana söylemeyi unuttum değil mi canım? Ay ne unuttum, ne unuttum diyorum görüyor musun? Bak. hayatım Aslı bakıcı tutacağız ya. Ben ajansı aradım, birkaç tane insan gönderecekler. Onlarla görüşeceğim, gözümü kestirdim olursa onu işe alacağım. İyi de şekerim daha doğuma var. Niye bu kadar acele ediyorsun? Aşk olsun yani. Ben çocuğumuz için böyle bir sürü plan program yapıyorum. Senin kurduğun şu cümlelere bak. Anladım anladım. Sen kesinlikle Aslısu'yu hiç sevmiyorsun. Sevmez olur muyum karıcığım aa? Aslı Hanım, burada ben varım. Ben bakarım suya. Aman aman, yok istemez. Senin bakıp büyüttüğün çocuk şoför oluyor gördük. <laughs> ben Aslısu'm için bambaşka gelecek planları yapıyorum. <laughs> Bana bak Ekrem. Bakıcı tutmazsak az suyu doğurmam. ömrü bile burada kalır. Tamam karıcığım tutarız bakıcıyı. Tutarız değil mi? <gülüyor> tutarız. <gülüyor> canım benim canım. Duydun mu asusucum? Duydun mu bir tanecim? Duydun mu? Annem burada. bakıcın da gelecek yakında. Hiç merak etme sen Ay. Müstesna. Bu çay çok sıcak. Cık. Ufacık çocuk nasıl içecek bunu ha? Nasıl içecek? Git değiştir soğut gel çabuk. çabuk. <laughs> nasıl emrederseniz Aslı Hanım. sarı dağ meteğinde Uçan güvercin olsam Türk olsam dillerde Can o diğer diğer doğmam olsam Baba ver <laughs> şu ortamı var Bahçeyi suluyorum, görmüyor musun ya? Hem hortum seninle gelmek istemiyor Anlamıyor musun? Bak gayet benim elimde duruyor <laughs> Bir de bütün kadınlar çiçektir Ve bütün çiçekler su isterler Anladın mı? Ya saçma sapan konuşma Çek elini. ben vuracağım bir tane ha. ver şunu Yok ya Yok ya öyle bir şeye ben müsaade etmem sen beni küçük gördün de karamürsel sepeti mi sandın? Yumak. Bana köyde vay en ense kinyas geliyor deliler. Neden biliyor musun? Çünkü pelvanlığım da en az galetem kadar hakikatlidir. Haydi bakayım, haydi. Işte. çek elini kolunu be. İşten kaçıp kaçıp ense yapıyorsun diye öyle diyorlardır. Ver şunu. Ya vermem. Ya, ver şunu. Ya prensip meselesi Çin vermem. Bırak, başlayacağım prensip. Bırak ya. Ulan işin gücü lan, var? Bırak, bir, benim oğlum, ya ya. bırak. Bir, arabayı yıkacağım ya. Oh! Zülfikar, ne oluyor? Efendim ben bakın tamamen açıklayabilirim ya. Nasıl yani bunu bilerek mi yaptı? Ya insan Bey'e böyle bir şey yapabilir mi ya? Hayır komik de değil. Bana yaptın usulen güldüm. Ama o senin patronun ya. Zülfikar, bunu bir kaza kabul ediyor ve görmezden geliyor. Efendim özür dilerim tabii ki kaza. Ya öyle şaka maka ne alakası var ya lütfen. Ya bir de pişkinlik yapıyor ya. Çıkartın ben onu kurutup getireyim. Ben hallederim. Fiyasın. Ya önemli değil biz bize çıkartın hadi. Ben hallederim canım. Ekrem Bey, Ha Ekrem Bey, bu arada küçük bir kere işten atlayıp giden düşünürseniz benim şoförümü biliyoruz. Yağ gibi kaydırtırım arabayı. Ah, ah! Ay Ekrem'ciğim bu ne? Ay sana sıklam olmuştum. Bir kaza oldu dışarıda. Ay kaza diyorsun. İnsan e, dikkat eder bunu ben sana. Yılın bize hediye olarak almıştım hayatım. Yani hiç, hiç kanın hediyelerine özen göstermiyor. Şekerim, bir kaza oldu. Şimdi çıkar değiştirir mi? Ya ne kazası, ne kazası ya! Bu yumak göz göre göre ıslattı değil bir yargasından. Bir de bana kaç kez ediyor, bak nasıl şaka yapacağım gibilerinden. Sonra da söyleyince Kinyas ispiyoncu oluyor. O zaman bu evde bildiğimizi de söylemeyelim ha? Efendim gerçekten alakası yok tamam ben kaza ya kasti bir hareket yapmadım ben niye ıslatayım efendim? Sus! Bir de cevap verme! Ay, terbiyesiz ahlaksız bu, Kaç para biliyor musun sen? Şimdi ağzını alınız. Sus! Bir de cevap verme terbiyesiz. Kaç para biliyor musun? Ah! Uzattınız ama. Anlat bakayım ne oldu? Ya efendim bu çoban bahçeyi suluyor. Hortumu istiyorum vermiyor. El ile ile böyle şey oldu. Ekrem Bey sandı bende kaldı. Kasti bir şey yok ya yanlışlıkla. Tabii bu açıdan bakınca böyle. Ama benim dediğim açı daha doğru. Bir de o senin patronun ya. Islatacaksan gel beni ıslat. He şaka yapacaksan bana yap. Sokuvereyim hortumu gırtlağına. Ulan şaka maka yapmadım ben. Ağzını vurdum sana. Yeter, yeter. Bir daha böyle maskaralık istemiyorum anlaşıldı mı? Anlaşılıyor. Anlaşıldı mı? Maskara, maskara. Geldim canım yapacaksın nasıl elimde kalacaksın lan elimde kalacaksın